Skyrim oynayacağız. Skyrim oyunu bizim için R P G sevenler için efsanedir. Ee, zamanında bayağı bir şey yapmıştır ya. Ortalığı karıştırmıştır. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Oyun çevirici Türkçe yama diyor. Türkçe yama çalışmadı bir garip bir şekilde ama. Skyrim evet, efsanedir ya. Fallout falan serisi halt etmiştir. Bethesda'nın en güzel oyunları Doom'la beraber. Yandan yavrum yandan. Lan ne oluyor? Şarampolde mi yuvarlanıyoruz acaba? Skyrim efsanedir ya. Oğlum ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hold you.
Hey, you. Finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. Had
Vallahi anlayamadım ne olduğunu ya. Oyun bir garip bir şekilde glitch ya da bug falan artık bir şeye girdi. Efsane bir oyundu. Bizi idama götürüyorlar şu anda. Vay be. Harika bir oyun ya. Oyunum kesinlikle orijinal Steam oyunu. Hani öyle korsan vesaire değil ama bu sa- saçma salak bug'lara bir çözüm bulmalar lazım. Allah belanızı versin siz. Heh. Şu insanı göreceğiz. Ama Ya Rabbi. Doktor bu ne?
<laughs> Oğlum nasıl kullanıyorsun sen bu şeyi lan? At arabasını. Hayvan hayvan yavaş. Abi bu ne ya? <laughs> Kliksiz modu bir açalım bakalım. Neymiş ya bizim sıkıntımız ne abi ya? Biz T C'de biz kimiz ya?
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Ata ne yapmışlar böyle?
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Uçurumdan mı yuvarlandık biz?
Empire was nice and lazy.
Ne yaptık şu an?
If they hadn't been looking for you, they could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
At mı lan bu?
You there, you and me, we shouldn't be here. It's the Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now.
Shut up back there. What's wrong with him, huh?
Watch your tongue! You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric, the Jarl of Windhelm?
Çok garip bir hata ya.
You're the leader of the rebellion. Captured you. Oh, God, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde
Ne olduğunu anlayamadım. George Kuasmaki.
away.
Allah Allah. Lan oyun var ya, lanet bir şey ya. Bu ne ya? Böyle bir hata olmamalı ya Skyrim. Bu ah oh savaş sesleri olmaması gerek. Ya öküz gibi kullanmazsan şu atı. Vay salak ol salak ya. Tamam, başımız döndü yeter. <laughs> Sürünen at yapmışlar ya. Abi bu orijinal bir oyunda bu hata olmamalı. Geyik geldi tamam.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice. Lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Allah başım ağrılara gidiyor. Ne biçim oyun bu ya? <laughs> Skyrim kendini oynatmayan bir oyun. <laughs> Bunun bir çaresine bakacağız artık nasıl bir şey.